Arap-Türk çekişmesi. Durum bir bir. Sizce kim kazanacak?
Abi.
Ne konuşuyorsun sen orada ne?
Abi kolay gelsin. Ne yapıyorsun sen?
Bir de video mu çekiyorsun?
Yok abi, ne videosu ya?
Ayıp ya.
Ne ayıbı?
Yeminle ediyorum ayıp ya.
Abi bu tavlanın yarattığı sonuç değil mi?
Ya tamam mirasını oynamıştık da bu bulaşık nereden çıktı yani?
Abi bulaşık yani bunun içinde de bulaşık da vardı. Çok şey vardı.
Zaten şaibeli oynuyorsun.
Senin elin. Senin.
Orada bir şeyler konuşuyorsun. Yelo böyle bir şeyler diyorsun. Dua mı ediyorsun? Bir şey mi söylüyorsun?
Abi he, hepsi hepsi mübah.
Zarı mı söylüyorsun? Tılsım mı yapıyorsun?
Hepsi mübah. Hepsi kurallar çerçevesinde oldu.
Yemin ediyorum ben siz Araplar...
Senin elin de gayet güzel bulaşık tutuyor. Eline sağlık. Çok da yakıştı.
Ben bu Araplardan bir şey anlamadım.
Abi.
Bak Atatürk sizinle baş edememiş. Yüz bin tane peygamber gelmiş sizinle baş edememiş. Ben anladım tamam bu benim işim değil ya. Benim işim değil. Tamam abim, abimsiniz tamam bak.
Abi estağfurullah.
Tamam.
Estağfurullah.
Ben bir şey demiyorum.
<laughs> Abi estağfurullah diyorum.
Tamam tamam.
Güzel de bulaşık yapıyorsun. Seni alan yaşadı. Kolay gelsin. Bitti.